Ya hocam neden? Yani cennete gidebilmek için neden ibadet var ki? Ne gereği var yani? Niye Allah bizi ibadete mecbur kıldı? Cenneti kazanmak için direkt de verebilirdi. Evet, bunu da yapabilirdi ama o layık olanların girmesini istedi. Bakın kafire de iki tane göz vermiş, bana da iki tane göz vermiş. Ben bu gözlerle her gün Kur'an okuyorum, her gün tefsir okuyorum, her gün Müslümanların sıkıntılarını okuyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Kafir de bu gözlerle, aynı gözlerle İslam'a küfrediyor. Allah'ın dinine hakaret ediyor, peygamberimize hakaretler ediyor. Bakın ikimize de aynı şeyi vermiş. Hiç çalışmadan doğar doğmaz gözlerimiz vardı bizim. Aynı şeyi cennet için yapabilir miydi? Yapar. İstediği anda yapar. Ama sınav etmeyi murad ettim. Bu kitapta imtihan ayetleri vardır. Sınav, imtihan. Ben sizi sınav etmeyi murad ettim. İyiliklerinizle, kötülüklerinizle sizi hesaba çekeceğim. Ve cennete layık olanlar girecek. Layık olanlar kim? Çalışanlar. Neden cennet için ibadet var? Kardeşim bir takım düşünün, bir futbol takımı. Bu futbol takımı bir forvet transfer etmiş. Forvetin görevi nedir? Gol atmak. Gol atamazsan istediğin kadar yakışıklı bir topçu ol, istediğin kadar çekici ol, fondötenli topçu ol. Biliyorsunuz bizim bir topçumuz vardı. Frey diye bir topçu. Makyajlı, fondötenli, at kuyruklu bir topçu. Topçu demeye bin şahit lazım. Manken bu. Topçu falan değil. Manken. Çok şükür kovdular. Bizim takıma Bienvenu diye topçu geldi. Bienvenu. Bienvenu'ya bir buçuk metre. Ben şu seksen kilo halimle, hoca kırk yaşında hocayım. Ondan daha iyi forvet oynardım be. Böyle bir adam geldi. Bu adamları bu takıma kim aldıysa sabaha kadar dövmek günah olmaz diye tahmin ediyorum. Yani elimde bir delil yok. Öyle olmasını ümit ediyorum. Dövmek günah olmaz. Öyle olmasını ümit ediyorum. Yani delilim yok ama keşke öyle olsa. Keşke. Kim bu takımlara bu adamları aldıysa alay etmiş. Çöp. Bunlar çöp. Bu topçuların görevi ne? Gol atmak. Bu topçu gol atmanın dışında başka şeylerle uğraşsa sahada. Selfie çekiliyor, taraftarın yanına gidiyor. Biz atağa kalkmışız orada. Verkaç yapmışlar. Derin pası bırakmış Alman. Ama bu forvet gitmiş taraftarın yanına selfie çekiyor. Ne yaparsın bu forveti? Taraftar bu forveti döver mi dövmez mi? Üçüncü maçta bunu kovarlar mı kovmazlar mı? Kovarlar. Neden? Bunun vazifesi selfie çekilmek değil. Bunun vazifesi gol atmak. Fırsat geldiği anda gol atacaksın. Gol atmazsan, görevini yerine getirmezsen sen o takımda duramazsın. Cennetin de bazı şartları var. Cennete girmek istiyorsan bu namazları kılacaksın. Senin vazifen bu kardeşim. Bu namazı kılmazsan istediğin kadar güzel görün, istediğin kadar zengin ol, istediğin kadar karizmatik ve çekici görün. En iyi arabaya sen bin, en kaliteli rütbede sen bulun. Hiç önemli değil. Cenneti hak edecek amel etmezsen orada bulunamazsın. Barınamazsın, oraya giremezsin. Allah kabul etmiyor. Bütün bu nimetleri sana Allah verdi ve ben seni bunlarla kabul etmiyorum diyor. Bu yüzden ne yapacaksın, ne edeceksin? Cenneti kazanmak için gayret göstereceksin, çalışacaksın kardeşim. Allah bizi muvaffak etsin. Amin. Amin.